Herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Meryem Gökkaya. Bugün size çok keyifle ama biraz da içim burkularak okuduğum bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Osmanlı'nın son zamanlarında gazeteciliğe başlayan, zamanının çok ötesinde aydın bir insan olan, Nazım Hikmet'in aşık olduğu ve uğruna şiirler yazdığı, o hepimizin bildiği ünlü Fosforlu Cevriye romanının yazarı Suat Derviş'in hayatını anlatan bir kitap bu. Şimdi size hayattaki en iyi arkadaşım dediği ablası Hamiyet'le olan bir diyaloğunu okumak istiyorum kitaptan. Ah Suat, diyordu arada bir Hamiyet. Tek rakibin kendindin. Bugün de böyle olacaktın. Ablası böyle konuşunca üzülüyordu Suat. Ama abla, diyordu böyle zamanlarda. O zaman da ben ben olmazdım. Nasıl yazardım Fosforlu Cevriye'yi ya da son yayınlanan Aksaray'dan bir Perihan'ı? Sonra derin bir nefes alıyor, şöyle devam ediyordu sözlerine. Bütün bunlar bir bakışın, bir düşünüş tarzının ürünleri Hamiyet. Haklısın. Bir kısım siyaset insanı sevmedi yanlışlarını yüzlerine vurmamı. Ama gerçekleri söyledim abla. Ne yapsaydım? Yakışır mıydı İsmail Derviş gibi bir babanın kızına düşündüklerini söylememek? Kul hakkı yemememiz konusunda bizi neredeyse her gün uyaran annemiz Hesna Hanım'ın kemikleri sızlamaz mıydı mezarında? Sonra nasıl bakardım aynada kendi yüzüme? Yapma abla diyerek devam ediyor Suat Derviş ablasıyla olan konuşmasına. Bu harika kitabın yazarı Osman Balcıgil ve kitabın adı İpekten Sabahlık. Kesinlikle okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Sadece keyif almakla kalmayacaksınız. Yakın tarihimizle ilgili bilgi sahibi de olacaksınız. İyi okumalar.